Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerimiz, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, şöyle tatlı, hoş bir modelle karşınızdayım. Bugünkü modelim çıtı pıtı, herkesin yapabileceği çok şirin ve nazik bir model olacak. Şöyle krem rengi düz yazmanın üzerine şöyle güzel renklerle çiçekler yapacağız. Siz dilediğiniz renkle, dilediğiniz yazmanın üzerine yapabilirsiniz. İsterseniz çiçekli yazmanın üzerine de bu modeli yapabilirsiniz. Ben bugün şöyle hoş ve şöyle özellikle annemizin, nenelerimizin kullanabileceği şöyle çıtı pıtı hoş bir modelle karşınızdayım. Şöyle hemen iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet, bu şekilde bir sıra şöyle zürafalarımı geçtim. Hemen şöyle ipimi şöyle zürafaya düğümümü atıyorum. Hemen şöyle 1, 2, şöyle iki tane zürafa yapıp ve ipimi şöyle hemen geriye doğru alarak şu fazla ipimi de alayım. Hemen şöyle buraya bir zürafa yapıyorum ve tekli zürafanın içine şöyle girdim ve hemen ipimi aşağı atıyorum. İpimi biraz böyle gergin bırakacağım ki model üzerine kuracağımız için. Evet. Hemen şöyle bir zürafa bırakarak hemen tekrar 1 ve 2. 2 zürafa yaptım. 1, 2, 3 var. Bir tane bırakıyoruz. Hemen ikinci zürafama tekrar bu şekilde ipimi geriye doğru aldım. Ve hemen şöyle bir zürafa yaparak tekrar şöyle tepesine bir düğüm attım ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Şöyle ipimi biraz şöyle gergin bırakıyorum. Hemen arada bir zürafa yapacağım. Ve modelimin altı için bir, Ve 2. Hemen ipimi tekrar arkaya doğru alarak ve şöyle bir zürafa yapıyorum ve zürafanın tepesine girerek tepesine düğüm atarım ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Şimdi bu şekilde modelimi şöyle ilerletiyorum. Hemen şöyle biraz daha ilerletip geliyorum. Evet, bu şekilde. Evet. Şöyle alt kısmını tamamladım. Şimdi hemen bakın buradaki aşağıya attığımız ipe evet, hemen şöyle ipe düğümümü atıyorum. Şöyle bir, 2, 2, 3 ve 4. Şöyle tepeye 4 tane kirpik yaptım. Bu şekilde. Hemen bakın şöyle buradaki şöyle alttaki burada bir zürafa yapmıştık. Hemen içine de şöyle bir kirpik yapıyorum ve ipimi burada alıyorum. Hemen bir diğer renge geçiyorum. Evet. Şimdi tekrar bakın bir diğer rengimi alıyorum ve şu aşağıya attığımız ipin şöyle içine hemen düğümümü atıyorum. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Şöyle 4 tane kirpik yaptım. Hemen ipimi aşağı atıyorum. Bakın bu şekilde. Buraya da hemen bir kirpik yapıyorum.
Ve bu şekilde hemen dibi diğer rengimi de alacağım. 3 renkli yapacağım. Siz dilerseniz tek renkli de yapabilirsiniz. İki renkli de yapabilirsiniz. Ben hemen buraya da şöyle mavi renginden de yapacağım. Onu da sizinle paylaşayım. Evet. Şöyle hemen mavi rengi de 3. sıraya da mavi rengi yapıyorum. Buraya da 4 tane kirpik yapacağım. Evet. Şöyle tekrar 4 kirpimi yaptım ve hemen şöyle ipimi aşağı atıyorum. Ve tekrar buraya da bir kirpik yapıyorum. Ve bu şekilde modelimi ilerleteceğim. Hemen diğer şöyle motiflerin üzerine de tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın şöyle şahane, şıkır şıkır güzel, aman Allah'ım değertecek hoş bir model oldu. Bakın. Herkesin beğenebileceği hoş bir model, tatlı, şirin bir model oldu. Evet. Bugünkü modelim de bu şekilde oldu sevgili hanımlar. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.